Bir çift göz dünyaya merhaba derken bir diğeri elveda demişti. Son nefesini verirken hayatta ilk ve son kez kızım demişti. Minicik dudaklarımla diyemedim. Anne diyemedim. Bebekler süt kokarmış. Ak göğsüne sokulup sinmedi kokun tenime. Ben hiç süt kokmadım anne. Boş salınan bakışlarla hep seni ararken gözlerin gözlerime hiç değmedi anne. Bebektim. Her gece masal diye dinledim seni. Omuzlarına dökülen saçlarını okşarmış babam. İkinizi bir arada hiç görmedim ben. Bir kez olsun ne sensiz ne de gözyaşlarımsız uyumadım anne. Melekler aldı dediler anneni. Melekler hep güzel anlattılar. Oysa ben onları hiç sevmedim anne. Bugün saçlarımı annem ördü. Ayakkabılarımı annem aldı. Annemle sinemaya gittik. Ben bu sözleri hiç diyemedim. Mutluluğu nasıl bilemedim anne. Ağlardım. Bembeyaz karlar yağardı kara kışıma. Çocuklar oynar, ben bakardım. Üşüyen ellerimi sıcağında ısıtamaz, sokulup göğsüne nazlanamazdım anne. Çocuklar oynar, ben bakardım. Üşürdüm. Her bahar gül ekerdim sana. Tenin gül kokarmış. Ne filizlenirdi o gül, ne de sen kokardı. Baharlar hiç olmadı mevsiminde. Kokunu hiç bilmedim anne. Bir baharım vardı, solmuş yapraklar gibi öksüz, dalından ayrılıp düşmüş, kimsesiz. Oysa ben bir yaprak misali kollarında kalamadım anne. Sen de filizlenip sen de solamadım anne. Bir baharım vardı, atsız. Ne bir kez olsun nazlanabildim sana, ne de canım yandığında anne diyebildim, ağlayabildim. Ne anne diyebildim sana doyasıya, ne de susabildim. Ne yaşayabildim sensiz, ne de ölebildim. Sana anne diyebilmek için ölmeliydim anne.